Selamünaleyküm arkadaşlar. Yumo! Yumo! Arkadaşlar bugün akşam oldu şimdi, akşam saati. Ya Yumoş ya nereye işiyorsun ama? Bak bak bak. Yumo. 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 Ne diyor Yumo? Kafesini kapattım. O da kafesinde rahat ediyor ya. Yumo gel hadi gel. Oradan atlama sakın. Kızan mızan yok. Kızan zaman oradan atlamıştı arkadaşlar biliyorsunuz. Bella kızandayken ona ulaşmak için yoğun çaba sarf ediyordu. Ne oldu kızım? He? Lady. Tamam kızım. Ne? Ne Lady? Şu senin patina. Niye vurdun üstüme şimdi? Vurgun. Reyna. Piranalar. Havalara bak ya. Onlara bak onlara.
Aa, Lady'ye bak nasıl hemen bak bak bak. Lady hiç şey olmaydı, hiç samimiyet vermiyor Lady'ye. Gel Yumo. Yumo. Kamyon la kamyon. İşeme lan oraya. Gel. Gel Yumo. Ya oraya kim bastı lan? Şuraya harç koydum. Gittiler o harcın gözüne bastılar. Tam gözüne bastı. Neyse arkadaşlar, ben şimdi kiraza bir çıkayım. Biraz kiraz toplayayım kiraza. Bella sakın ağzını silme. Bella'ya bakayım. Şimdi kiraza yağmur yağıyor arkadaşlar. Bugün yani hava yağmurun böyle kesmiş olduğu bir 2-3 saat yaşadık. Yağmur başlamadan kiraza çıkıp kirazı toplayacağım. Yağmur yağdı mı kirazı bozuyor ya. Kiraz sonra momollanıyor. Kurt oluyor kirazda. Biz momol diyoruz ama. Momo! Sana demedim lan, kirazdakine dedim ben. <laughs> Bak taşa bak ya. Paç! Kes sesini. Paç! Kes sesini. Reis çıktı balkon konuşması yapıyordu. Ben şimdi tam da olmadı ama olsun. Bak ha buna köpekleri vurur da düşerim altına ha. Lan oğlum bak düşürürsünüz beni ha. <laughs> Yumo al bakayım. Lan azıcık bak. Ne oluyor lan? Lan lan! Lan! Biraz Lan! Lan! Aferin Lady. Lan Lady. Hay lan! Bak Bella! Ne yapıyorsun? Gel buraya, buraya gel. Lady gel. Sen de. Bak Bella, Lady seni kapar ha. Gel. Bella! Ağzına tükürdüm seni. Ha buraya gel. Tık! Lady. Aferin, kendini ezdirme. Yumo! Ulan poşete tutuldular ya. Yumo dedi ki benim başım belaya sokmayın, ben en iyisi içeri gireyim bak bak. Aman dur. Pablo'ya gidiyor. Onun kapısını aç, içeri girsin. O içeri girmek istedi. Ya bir... Ulan Bella gerizekalı. Yumo. İçeri mi gireceğim oğlum? Gel. Gel. Gel bakayım. Aferin Yumo. Aferin oğlum. Pablo. Senin poşette bir şey diyor musun? Yapmıyor. Lan! Bu hayvan ya. Bella sen salak mı? Bak o, bak Lady'ye fazla şey yapma, kapacak seni bak. Sen Dogo tarafından hiç kapılmadın herhalde. Bırak Lady, sen çıkın, Bella'yı kızdırayım. Bella! Bella! Reyna olsaydı eski Reyna, o da çok kızardı böyle poşete, karton böyle bir şey bir yere vurduğun zaman o da çok kızıyordu. Bella! Oğlum bu da ne kadar büyük poşet verdin. Sanki 30 kilo kiraz var onda. Baron. Neyse Baron'a hiç yapmayalım, Reyna'ya dalar. Bella az kalsın bana dalıyordu ya.
Lady az kalsın kapacaktı Bella'yı ama. <laughs> Var ya, iyi durdurdum onları yani. Ya Lady, seni herkes böyle şey zannediyor. Aslında sen çok vahşi bir şeysin de ben onu biliyorum. Herkes bilmiyor Lady. Böyle seni prenses zannediyorlar ama vahşi prenses. <laughs> Ulan var ya, Baron'un yemeği var orada, biliyor musun? Reyna az çakal değil bak. Gitti hemen yemeğine. Baron daha yemeğini yemedi. Var ya, tam bir çakal ya. Vügü! Arkadaşlar ben şimdi kiraza çıkayım. Dur. İnşallah. Düşmeyiz yani. Bismillah. Oo var ya, yukarıdaki kirazlar da harbiden 10 numara ha. Ama yarılmışlar ya. Yağmur yedi ya, yarıldı. Baksana. Oo, müthiş. Şöyle kirazı böyle toplamayı seviyorum bak böyle. Neyse kirazları toplayayım. Balkonda bir video daha çekeceğim. İnşallah düşmez. Ama tam dibine gelmiş ha. Annem de kirazdan yemeden gitti ya. Oo abi, elimde telefonlar var ya. Düşer bunlar ya. Bunları vereyim sana bari. Dur. Allah bunu al. Abi öbürünü de vereyim sana. Al. Şunu al ha. Buraya bir çıkabilsem. Ama buraya nasıl ineceğim sonra ya? Çok karışık bir kiraz bu. Yolu yok bunun ya. Dışarıdan mı toplayayım yoksa?
Tam organik kiraz ya. Arkadaşlar en çok verdiği sezon bu sezon. Bu kiraz dikilenden beri hep rüzgar. Bu sene de çok vardı ama rüzgar bitirdi onu yani. Ama yine de ona rağmen bayağı kiraz var onda. Her sene sayıyla kiraz yerdik bundan. Vurgun da şuradakilerden yiyor. Reyna ile Vurgun. Onlar da yiyor. Şimdi şuraya bir çıkayım da. Asıl kiraz yukarıda. Oo, hem de ne güzel, bak bak. Şuradan bak, gösterebiliyor musun? Şuraya bak. Şuraya bak. Şuraya. Şuradakileri görüyor musun? Asıl kirazın kralı orada. Gideyim onları toplayayım ben. İnşallah bu kırılmaz ha. Bismillah. Terlikten çıkarayım şurayı. Oh be. Ben buraya bir doyayım ilk başta. Vallahi var ya. Bunlar bordo. Kırmızıyı geçmiş bordo olmuşlar. Evet. Neyse, görüşmek üzere arkadaşlar. Siz ne oluyor lan? Kim yedi? İyi oldu size. Yemeyin onu. Onun yemeğini yerseniz saldırır size işte.